Bu sabah bir operasyon düzenlendi. Mahmut Uğur Zilan gözaltına alındı. Flo'nun sahibi de Ahmet Zilan. Gaziantep'li bir iş insanı. Muhafazakar bir iş insanı. Oğlunun da hayat tarzı hani muhafazakar mı değil mi bilmiyorum. Ne önemi var onu da bilmiyorum. Ama o da yine bu uyuşturucu iddiaları çerçevesinde gözaltına alındı. Gözaltına alınan başka bir bomba isim var. Timur Savcı. Türkiye'nin en büyük yapımcılarından bir tanesi. Bir de işte Eşref Rüya, Teşkilat dizisi gibi. Yani Teşkilat dizisi aslında çok önemli bir dizi. Son dönemde mesela bakıyorsunuz anketlerde soruluyor hangi devlet kurumuna en çok güveniyorsunuz diye. MİT çok yukarılarda çıkıyor mesela. Hatırlıyor musunuz? Biz de daha önce konuşmuştuk yayınlarımızdan bir tanesinde. Mesela bunda Teşkilat dizisinin de etkisi var. Böyle bir yurt dışı ayarında, böyle bir Hollywood ayarında bir ajan dizisi çünkü. Hem içinde böyle siyasi bir mesaj da var. Hem de işte Türk insanının da böyle koltuklarını kabartacak falan bir şey de var orada. Bir şey de anlatıyor orada. Çok çarpıcı bu operasyon çerçevesinde gözaltına alınan isimlerden bir tanesi. Ha belki tabii serbest bırakılır bilmiyorum. İşte dün mesela Umut Evirgen falan daha sonra serbest bırakıldı. Göreceğiz. Ama her sabaha biz bomba isimlerin gözaltına alındığı haberiyle başlıyoruz. Bunların hepsi büyük isimler ama ısrarla deniyor ki daha büyük isimler de gelecek. Anladığım kadarıyla şu çok mühim. Telefonlar, telefon yazışmalarının bu operasyonda, bu soruşturma dosyasında büyük rol oynadığını görüyoruz. Çünkü anladığım kadarıyla savcılık iddia makamı telefondaki yazışmalardan işte o ona, o ona, o ona, işte ucuna aslında bir yandan da kimse asıl bu çeşmenin başını tutan, hiç tahmin etmediğimiz kamu içinden de ya da zamanında kamu görevinde çalışmış isimler de çıkabilir. Herkesi şok edecek deniyor. Bunların hepsini tabii göreceğiz. Başka bir isim var. Bak mesela bu Sercan Yaşar'ı yeni öğrendik kimmiş diye. Çok ünlü bir influencer deniyor. Yok işte Dubai'de bilmem neler organize ediyormuş falan. Ezgi Fındık diye bir isim gözaltına alındı. Bir model Ezgi Fındık'ta. Çok Dubai'ye gidip geldiği anlaşılıyor. Hatta Cansu dedi ki ya biz daha önce bununla ilgili bir video yapmıştık Dubai Porta Potty diye. Bu ilk Porta Potty dedikoduları falan bu Ezgi Fındık üzerinden çıkmış diye bir magazin detayı bilgisi aktardı Cansu bana. Çarpıcı.